Biraz kazanıyor ya, daha çok kazanayım. Hırsı artıyor. Evim var, bir tane daha olsun. Kışlığım var, yazlığım da olsun. Bir de köyde olsun. Bir de sahilde o imkan buldukça böyle. Bir arabam oldu, bir tane daha olsun canım. Fazla mal göz mü çıkarır diyorsunuz, diyoruz değil mi? Fazla mal göz mü çıkarır? Ama ahirete gelince yeter ya işte. Namazlarımızı kılıyoruz ya. Allah Allah. Bir de ne diyorlar bazıları da? Ya namaz kılmıyoruz diye gavur değiliz ya. Bak bak bak. Gavur olsan sana namaz kıl denilmez ki zaten. Namazı Müslüman kılacak zaten. Orucu Müslüman tutacak. Zekatı Müslüman verecek. Haccı Müslüman yapacak. Allah Allah. Kumardan, içkiden, faizden, hasetten, gıybetten, her türlü efendim yanlışlardan, cinayetlerden Müslüman kaçacak. Müslümana söylenir bu ya. Kafire söylenecek tek bir şey var. İman et. Çünkü iman etmediği müddetçe bir insan ne yaparsa yapsın kıymeti yok Cenab-ı Hak katında. Değeri yok. Dört dörtlük adam. İmanı var mı? Yok. Nasıl dört dörtlük? Neresi dört dörtlük bunun? Çok dürüst adam. Çok temiz adam. Beş vakit namazı var mı? Yok. Nasıl tertemiz ya? Nasıl tertemiz? Allahu Teala Hazretleri'nin emrini kırıyor. Temizlenmesi için gusül alması lazım Allah için. Temizlenmesi için abdest alması lazım. Temizlenmesi için efendime söyleyeyim Allahu Ekber deyip namaza giriş yapması lazım. Subhaneke vesaire, Fatiha, Zamm-ı Sure, rüküler, secdeler yapması lazım. Subhane Rabbiyel Azim demesi lazım. Subhane Rabbiyel Ala demesi lazım. Bu emirlerden, farzdan, sünnetten efendim hiçbir bir haber çok dürüst. Neyi dürüst? Neden bahsediyorsun? Allahu Teala'yı inkar etmek mi dürüstlük yani? Haşa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolunu terk etmek midir dürüstlük? Mevlam uyandırsın inşallah Teala. Hani diyorlar ya kalbim temiz, daha bu meşhur oldu yani. Kalbim temiz. İbadet yok. Hiç Allah ile alaka yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir haber. Tamamen gafletinde kalbim temiz diyor. Ya nasıl kalbin temiz olur ki senin? Şu gözler harama baktığı müddetçe kalp nasıl temiz oluyor? Şu kulak haram dinlediği müddetçe kalp nasıl temiz kalıyor ki? Kalbimiz temiz olması için bir defa namahremlerle mesajlaşmak, namahremlerle efendime söyleyeyim telefonlaşmak, namahremlerle buluşmak, demek, gülmek, gezmek, tozmak, yemek, içmek olmayacak, olmayacak. Ama ne yazık ki bunu gericilik olarak milletin kafasına bastılar, anladın mı sen? Milletin beyniyle oynadılar ya. Milletin kalbini döndürdüler yani. Aa, kadınlarla bir araya gelinmeyecekmiş. Kız erkek beraber okuması doğru değilmiş. Eski kafa, geri kafa, orta çağ, orta çağ var ya vesaire bilmem ne. Hadi bakalım. Aha çıktık mahşere. Orta çağı, ilk çağı, son çağı gösterecek Allahu Teala hepimize. Aman ya Rabbi. Rabbim tarafından ayırmasın inşallah. Düşeceksin, kalkın. Zina ya zina ve la takrabu zina.
Kainatı yıkar ya. Zina çeşmeden su içer gibi. O kadar rahat ki aman ya Rabbi. Alan razıymış, satan razıymış. Yaradan kim? Haşa, haşa. Yaradan razı mı? Sordu mu? Ne öyle ya? Yaradan diye biri mi var zaten? Kalpler paslanmış, taşlanmış. Tamamen Allah ve Resulünü, Kur'an'ı, ahireti unutmuş ya Rabbi. Ne büyük bela, ne büyük musibet. En büyük günahlardandır Allah-u Azimüşşan'ı unutmak cemaat-i müslimin. Bu asla caiz değil. Mevla'yı unuttun mu ne yapacaksın? Dünyaya dalacaksın. E dünyaya dalınca da Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hubbu dünya ra'su küllü hatiyetin. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Hadi bakalım. O malı kazanacağım diye. O rütbeyi kazanacağım diye. He? O makama kavuşacağım, geleceğim diye. Desinler, demesinler, tamam mı? Beğensinler, beğenmesinler. Kibir, gurur uğruna, inat uğruna neuzubillahi teala bu kadar kanlar dökülüyor. Bu kadar insanlar öldürülüyor. Bu kadar rezillikler oluyor. Onun için hastalıklar bitsin. Bitsin. Durduk yerde bitmez. Durduk yerde vermedi hastalığı veren Allah. Bak bu günahlar sebebiyle verdi. Depremler dursun. Dursun. Mevla durduk yerde niye deprem yapsın ki? Ama bir sebebi var değil mi? İşte bu günahlar. İşte bu yoldan çıkmalar. Kazalar vesaire. Geçimsizlikler. Pahalılık. Şu bu vesaire. Dursun mu bunlar? Dursun. Bitsin mi bunlar? Bitsin. Çaresi var mı peki bu durması bitmesi? Var. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tübû ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, ey müminler, hep beraber ciddi ve samimi bir şekilde nasuh tevbesi yapın. Bana dönün. O günahlardan dolayı benden af isteyin. Bak istiğfar edin. Affederim Mevla, affederim diyor. Günahları sevabı bile çevirmek hakkında ayet-i kerime okuyoruz zaman zaman. Cemaat-i Müslümin samimi pişmanlığı, ciddi tevbe edenin değil günahlarını affetmek diyor Cenab-ı Hak. Günahlarını sevaba çeviriyorum diyor Mevla Teala. Hani tevbe nerede? Hani Allahu Teala'ya yönelmek? Hani Kur'an'a yönelmek? Hani sünnet-i Resulullah'a yönelmek? Hala adam sakalı şerifinden dolayı iş bulamıyor. Hala adam namazından dolayı işten atılıyor. Hala adam tarikat tasavvufa intisap etti diye Allahu Teala'yı Celle ve Ala'yı zikrediyor diye dışlanıyor, haşlanıyor. Hani tevbe nerede? Hani Allah'a yönelmek nerede? Onun için boşuna ağlamayalım ya.
Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve men araza an zikri fe inne lehu maişeten zanka ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Allah Allah, sadakallahu aleyhi. Ne buyuruyor sevgili Rabbimiz? Cemaati Müslimin, ihvani din. Ve men araza an zikri. Her kim, bak dikkat edin. Kadın olur, erkek olur, amir olur, memur olur, zengin olur, fakir olur, genç olur, ihtiyar olur. Her kim, kim olursa olsun araza yüz çevirirse an zikri. Bizim zikrimizden. O ne? Kur'an'ımızdan. O ne? İslamiyet'imizden. O ne? Habibim Muhammed Mustafa'mın yolundan. Kim yüz çevirirse, evet, fe inne lehu, muhakkak ki onun için vardır. Bak dikkat edin. Fe inne. Muhakkak ki şüphesiz onun için vardır. Ne vardır? Maişeten, bir geçim ki, bir yaşamak ki vanka dar. Son derece dar. Buyurun bakalım, kim veriyor darlığı? Kim veriyor sıkıntı? Kim yaratıyor? Allahu Teala yaratıyor. Kim sebep oluyor? Biz. Tamam mı? Kim yaratıyor? Allah sebep oluyor. Kim sebep oluyor? Biz. Onun için cemaat-i müslimin tevbe, tevbe, tevbe. Bu işin kurtuluş çaresi tevbedir. Rabbimizin yoluna girmektir. Rabbimizin sevgili Habibine sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmektir, tabi olmaktır. Onun sünnet senisini yaşamaktır ya.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.